Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Yüksel'le yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle AliExpress videosunun ilk videosuyla karşınızdayım. Razer kulaklık sipariş ettim. İlk önce kutuya bakalım. Şurada Japonca yazılar yazmış, üzerine İngilizce yazılar çekmişler. Gift, hediye olarak işaretlenmiş. Burada benim adresim var, bilgilerim. 8 dolar olarak işaretlenmiş ama ben 14 dolara aldım. 0,62 kilograma işaretlenmiş. Bana 15 günde geldi. Satıcı bana 15 gün mü? Bir dakika, 15. Evet. 15-16 günde de geldi. Bana satıcı 31 ayda gelir demişti ama 15 günde geldi. Çok hızlı geldi. Beklediğimden de hızlı geldi. Zaten AliExpress'in klasik sipariş şeyi sarıp biz PTT çalışanı yanlışlıkla başka şey bizim yan apartmana bırakmış. O yüzden açmışlar ama neyse ki içinden bir şey almamışlar, kontrol ettim. Hemen istiyorsanız geçelim. Ben kutuyla gelecek sanıyordum ama kutu, yani büyük kutuyla gelecek sanıyordum. Ama kulaklığın kendi koruma kutusuyla geldi. Şunu söylemem gerekirse kulaklık koruması çok güzel yapmışlar. Hemen açalım. Evet, içinden en başta zaten kulaklığımız ve işte asıl mesele bu. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Sonra inceleyeceğiz. Burada bunlar ne? Evet, bunlar kulak boyutları için. Hop, yine yere düştü. Bir dakika arkadaşlar. Evet, aldım geldim. Evet, bunlar kulak boyutuna göre olanlar. Bunlar büyük kulak. Bunlar küçük. Bunlar da orta kulaklar. Bunları geri poşetine koyalım. Evet. Bunları poşetine koyduk ve geldik. Kutunun içinde bir şey daha görüyorum. Evet, bu tahmin ettiğim bu kulaklığın bu ucunu, bu üç çizgi her türlü bilgisayara da telefona da oluyor. Bunu taktığımızda bunu bilgisayara göre mikrofon ve kulaklık yapıyor. Şurada da görürseniz ben size çevireyim. Birisi mikrofon, birisi kulaklık. Evet, kutu çok güzel bence. Burada bir koyma yeri var. Burası kapanıp açılıp fermuarlı ve çok güzel. Evet, hemen kulaklığımıza geçelim.
Kulaklığın boyundan bahsetmek gerekirse sanırım tahminim 1 metre bir uzunluğu var. Çok güzel. Burada bir mikrofonu var. Burası kulağa takma yerleri metal ve bir dakika hemen kulağıma deniyorum. Evet, kulağa çok güzel oturuyor. Buraya ikili takmışlar görürseniz silikonu. Bu Razer Hammerhead Pro oyuncu kulaklığı olarak geçiyor. Rengini çok beğendim zaten. Razer almayı düşünüyordum. Ben de Aliexprees'den ucuza bulmuşken alayım dedim. Çünkü araştırdım Türkiye'de. Türkiye'de 350 liradan 250 liradan başlıyor. Ben bunu 45 liraya aldım. Evet yani çok beğendim. Evet arkadaşlar, bu AliExpress videomun ilk videosuydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttaki butona tıklayıp abone olmayı, bu butona basıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz.